Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Bismillah ve darabe lena meselen ve nesiye halkahu kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Sadakallahul azim. Efendimiz Aleyhissalatü Vesselam'ın yanına birisi geliyor. Elinde çürümüş kemikler ve onu eliyle ufattıktan sonra üfürüyor, kemikler toz olup dağılıyor. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle soru yöneltiyor. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, şu anda elimde dağılmış, toz olmuş bu çürümüş kemiklerin tekrar dirileceğini mi söylüyorsun diye adeta kendi aklınca bir misal getiriyor. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimeyi inzal ediyor. Bismillah ve darabe lena meselen ve nesiye halkahu. Yoktan var edilişini, Cenab-ı Hakk'ın onu hiçbir şey yokken var ettiğini unuttu da aklı sıra bize misal vermeye çalıştı ve şöyle dedi. Men yuhyil izam. Şu kemiği kim diriltecek? Ve hiye ramim. Çürümüş, toz olmuş bu kemiği kim diriltecek diye sordu buyuruyor Cenab-ı Hak. Bunun üzerine kul de ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yuhyihellezî enşe'eha evvele merrah. Ona de ki çok basit, herkesin anlayacağı bir misal. Daha sonra detayını anlatacak Cenab-ı Hak. Önce ona şunu söyle. Onu ilk yaratan, hiç yoktan nasıl var ettiyse onu tekrar yok edecek, tekrar diriltecek. Ve huve bikulli halqin alim. Çünkü o her türlü yaratmayı bilendir. Hallaktır, yaratıcı, kudrettir. Bildiğiniz ve bilmediğiniz her şeyi yaratan odur. Ama muhterem kardeşlerim, ondan sonra öyle bir misal, öyle bir cevap veriyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, bakınız Bismillah. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahtari nâra. Yeşil ağaçtan, yeşil bitkilerden ateş çıkaran onu diriltecektir buyuruyor. Adeta burada bir fotosentez dersi veriyor muhterem kardeşlerim. Bütün ilimlerin kaidesini, kuralını koyan Allah Celle Celaluhu kainattaki eşsiz, muhteşem ölçüyü anlatıyor muhterem kardeşlerim. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahtari nâra. Yeşil bitkilerden ateş çıkaran o çürümüş kemikleri diriltecek. Ne alakası var yeşil bitkilerden, yeşil nebatattan ateş nasıl çıkar muhterem kardeşlerim? Muhterem kardeşlerim, biz havada oksijeni alıyoruz.
Ciğerlerimize çekiyoruz, ciğerlerimizde onu yakıyoruz. Adeta öldürüyoruz ciğerlerimizde ve karbondioksit olarak dışarıya veriyoruz. Yeşil bitkiler alıyor onu, onu tekrar karbondioksidi oksijene çeviriyor. Kirlettiğimiz havayı, tabiri caizse öldürdüğümüz havayı tabiat alıyor, tekrar temizleyip bize veriyor. Biz alıyoruz, kirletiyoruz, ona veriyoruz. Yani Cenab-ı Hak diyor ki, ey cahil insan, sen Allah'ın yaratmasını ve öldürmesinden bahsediyorsun. Kainatta yarattığı nebatat ve her şey her an ölüyor, diriliyor. Sizin kirlettiğiniz havayı, öldürdüğünüz havayı o yeşil bitkiler temizliyor, tekrar size veriyor. Ve entum minhu tuqidun. Siz de ondan yakıyorsunuz. Siz onu yakıyorsunuz aslında. Yeşil bitkilerin havada size verdiği oksijeni yakıyorsunuz. Yani muhterem kardeşlerim, şöyle bir mumu yakarsanız ve üzerine de bardağı kapatırsanız bir müddet sonra mum söner. Niye? Demek ki yanan mum değil. Orada oksijen. Oksijen bittiği zaman mum söner. Artık ateş yanmaz. Entum minhu tuqidun. Ciğerlerinizde o oksijeni yakıyorsunuz. Yani kainat, nebatat, mahlukat, her şey her an ölüp diriliyor. Sen bunların hiçbirini görmüyorsun da Cenab-ı Hakk'ın bu çürümüş kemiği nasıl dirilteceğini söylüyorsun. Çürümüş kemiği çürüten diriltecek. Kemiği çürütmek kolay mı muhterem kardeşlerim? Yani elinize bir demir versek, elinize bir kemik versek, elinize herhangi bir şey versek, hadi bunu çürütün desek, onu biz başarabilir miyiz? Aslında çürümekle, bir şeyin yok olma süreciyle onun tekrar var olma süreci birbirinin zıt eşitidir. Birini yapan diğerini yapar. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Yasin suresinde devamla şöyle buyuruyor. Bismillah. Eveleysellezî halakas semâvâti vel ard biqadirin ala en yahluka mislehum belâ ve huvel hallâkul alim. Sadakallahul azim. Bunun üzerine Cenab-ı Hak buyuruyor ki sen o çürümüş kemikleri, çürümüş tabiatı, tabiattaki o çürüyenleri bir tarafa bırak. Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqadir. Semaları ve arzı, kainatı, bütün gezegenleri yaratan Allah onların bir mislini de yaratmaya kadir değil midir? Ve huvel hallâkul alim. O hallaktır, her türlü yaratmayı bilen ve alimdir, her şeyi bilendir. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en. O bir şeyi istediği zaman sadece ne der? En yekûle lehu kun. Ona ol der, feyekûn. O da hemen olur.
Allahu Teala bir şeyi istediği zaman, dilediği zaman onu anında yaratır, yaşatır, öldürür, her türlü nimeti verir muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hak yüce kuvvetini, kudretini anlamayı, emirlerine uymayı, iman, ihlas ile yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.